Hani bazen bir şey görür ya da duyarsınız ve birden kaç yaşında olursanız olun o yıllara döner, bazen mutlu olur, bazen de hüzünlenirsiniz ya. İşte ben de bugün Manisa'da yürürken bir ilkokulun köşesinde sokak içerisinde gördüğüm şeyle ta çocukluğuma döndüm ve içim bir hoş oldu. Gördüğüm şey bir pamuk şeker ustası ve satıcısıydı. Bugün kırk yaşın üstünde olanlar bilirler. Pamuk şeker bizim en sevdiğimiz, en kolay alabildiğimiz ve yerken çok mutlu olduğumuz bir şekerlemeydi. Maalesef geçen yıllar her şeyleri alıp götürdüğü gibi bu basit ama çok mutluluk veren bu tatlı çeşidini ve yapanları da aldı götürdü. Şimdiki çocuklar artık daha karmaşık ve içinde ne olduğu bilinmeyen şeyleri tüketiyorlar maalesef. Bu anı hemen sizlerle paylaşmak için bu nostalji yiyeceği satan arkadaşın yanına gittim ve bu videoyu çektim. Buyurun izleyelim.
Şeker atıyoruz buraya. Altından tüp ateş yanıyor. Devirle böyle şekere pamuk haline getiriyor. Ne renk atarsan o, sade atarsan beyaz.
Şimdi ne renk attın abi?
Yeşil devam. Demek ki maviden döndüğüm için sarı attım.
Yeşil devam. Isınan şeker böyle pamuk gibi oluyor.
Evet, pamuk, pamuk gibi oluyor. Evet, devirle atıyor.
Tamam.
Telle arasını düşürünce, eriyince tel itiyor. Sonra pamuk haline getiriyor normal şekere. Ham maddesi şeker.
Normalde toz şeker.
Ha, ha, toz şeker. Yani beyaz atarsan hiç sade, hiç boya atmazsan bembeyaz pamuk gibi çıkarıyor.